Tekrardan selamlar arkadaşlar. Checkpoint Test 4 ile madde ve özelliklerinin soru çözümlerine başlıyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir miktar civa yatay bir cam zemin üzerine damlatıldığında küresel bir şekil alırken aynı hacimdeki su cam zemin üzerine yayılarak daha düz bir şekil alır. Bunun sebebini sormuş bize. Neyden kaynaklandığını sormuş. Öz ısılarından veya kaynama noktalarıyla alakalı değil, ısı iletkenlikleriyle ve yoğunluklarıyla da alakalı değil. Konu anlatımında da bahsettiğimiz üzere adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin oranlarıyla ilişkili olduğundan bahsedeceğiz. İkinci sorumuz, aşağıdaki durumlardan hangisi temel olarak adezyon kuvvetlerinin kohezyon kuvvetlerinden daha baskın olmasının sonucudur? Aradığımız şey adezyon büyüktür kohezyon durumu. Yağmur damlalarının araba camından akarken iz bırakması. Bakın, yağmur damlası araba camından akarken adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük olduğu için cama yapışıyor ve orada bir iz bırakıyor. Dolayısıyla burada adezyon büyüktür kohezyon şeklinde ifade edebiliriz. Bu aradığımız seçeneklerden bir tanesi. Musluktan damlayan suyun küresel şekil alması, suyun küresel şekil alması kohezyonun adezyondan büyük olması. Böceklerin su yüzeyinde batmadan durabilmesi yüzey gerilimiyle, yani yine kohezyonun adezyondan büyük olmasıyla alakalı. Bir tabağa dökülen balın su damlasına göre daha az yayılması viskozite ile, yani akışkanlıkla alakalı. Burada yine balın suya göre daha az yayılması kohezyonun adezyondan büyük olduğunu civa ile su örneğinde olduğu gibi bahsedebiliriz. Civanın termometre içinde cama yapışmadan yükselmesi, cama yapışmaması yine kohezyonun adezyondan büyük olduğu bir durum olarak ifade edebiliriz. <clears throat> Üçüncü sorumuza bakalım. Mikrofonum düşüyordu. Bal oda sıcaklığında oldukça yavaş akarken ısıtıldığında daha akışkan hale gelir. Burada viskozite diye bir kavramdan bahsedeceğiz. Viskozite dediğimiz şey arkadaşlar bir sıvının akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Yani suyla balı kıyasladığımız zaman su daha rahat akarken bal daha yavaş yavaş, daha aheste akacak veya akmaya karşı bir direnç gösterecek. Burada balın viskozitesi, yani akmaya karşı gösterdiği direnç suyunkinden daha fazla olduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla viskozite akmaya karşı gösterilen dirençtir. Ne yapar? Sıcaklığın artması durumunda viskozite azalır şeklinde ifade edebiliriz. Isıtıldığında daha akışkan hale geldiğinden bahsetmiş zaten bize. Sıcaklık arttıkça balın öz kütlesi artar. Öz kütleyle ifade edilmemiş. Yani burada asıl amacımız, yorumlamamız istediği şey öz kütle değil. Viskozite sıvının sıcaklığına bağlı değildir. Yanlış. Bağlı olduğunu söyledik. Sıcaklık arttıkça balın viskozitesi azalır. Bu ne demek? Akmaya karşı gösterdiği direnç azalır ve daha akışkan hale gelir demek.
Balın kaynama noktası suyun kaynama noktasından düşüktür. Balın adezyonu kohezyon kuvvetinden büyüktür demiş. Bu da gitti. Zaten adezyon kohezyondan büyük olsaydı daha rahat yapışacağı için daha rahat akması gerekirdi. Bu da yanlış bir seçenek. Cevabımız C seçeneği olacak. Dördüncü sorumuza bakalım. Aynı cins sıvıya daldırılmış farklı iç çaplara sahip kılcal borulardaki sıvı seviyeleri arasındaki ilişkiyi gösteren ifadeyi sormuş bize. Neydi? Kılcallık arttıkça, yani boru inceliği arttıkça eğer adezyon kohezyondan büyükse yükselme miktarı artacak şeklinde ifade etmiştik. Boru çapı küçüldükçe sıvı daha fazla yükselir. Adezyon kohezyondan büyük olduğu durum için konuşuyoruz burada. Beşinci sorumuza bakalım. Maddelerin bazı ayırt edici özellikleri, bazıları da ortak özellikleri bulunur şeklinde ifade edilmiş. Hangisinde sırayla bir ortak ve bir ayırt edici özellik içermektedir? Hacim ve kütle. Bunlar maddenin ortak özellikleri zaten. Kütle ve yoğunluk. Kütle maddenin ortak özelliklerinden birisi, yoğunluk da ayırt edici özelliklerinden birisi. Bu aradığımız seçenek. Eylemsizlik yine kütleye bağlı olduğu için maddelerin ayırt edici özelliği, ortak özelliği. Kütle yine maddelerin ortak özelliği. Kaynama noktası ayırt edici bir özellik. Viskozite yine her sıvının viskozitesi akmaya karşı gösterdiği direnci farklı olduğu için bu da ayırt edici bir özellik. Isı zaten bir maddenin ısısından bahsedemeyiz. Hacim dediğimiz zaman da hacim yine maddelerin ortak özelliği şeklinde ifade edilebilir. Altıncı soru. Bir beherde bulunan suyun yüzey gerilimi ile ilgili hangileri doğrudur? Suya deterjan eklemek yüzey gerilimini arttırmaz, azaltır. Bunun için işte karabiber örneğini vermiştik. Karabiberlerle dolu olan bir tabağın ortasına deterjanı değdirdiğiniz zaman karabiberlerin etrafa saçıldığını ve oradaki yüzey geriliminin azaldığından bahsettik. Haliyle bulaşık yıkarken veya çamaşır yıkarken de yüksek sıcaklıkta deterjan kullanıyoruz ki bu da yüzey gerilimini azaltıp suyun oradaki kirlere daha iyi nüfuz edebilmesi için olduğunu bahsettik. Suyun sıcaklığını arttırmak yüzey gerilimini azaltacaktır. Suyun saflığı yüzey gerilimini etkilemez demiş. Yanlış. Suyun saflığı, yani içine deterjan eklememiz gibi durumlarda yüzey gerilimini ne yapıyoruz? Etkiliyoruz. Buradan cevabımız B seçeneği. Yalnız 2 gelecek. 7. sorumuza bakalım. Şekilde verilen özdeş ve aynı maddeden yapılmış dikdörtgen şeklindeki X ve Y cisimleri verilmiş. Birinci durumda X cismi düşey doğrultuda verilen noktalı çizgi üzerinden kesiliyor.
İki eşit parçaya ayrılıyor ve ikinci durumda Y cismi yatay düzlemde nokta çizgi üzerinden ortadan kesilerek eşit iki parçaya ayrılıyor. Tamam. Başlangıçta şunun dayanıklılığı D kadarmış. Başlangıçta D kadar, son durumda X cisminin dayanıklılığı D1, Y cismininki de D2 oluyor. Şu X, şu Y. Başlangıçta bunların dayanıklılığı D kadar. Bunlar özdeş, aynı maddeden yapılmış aynı cisimler. Birinde düşey kesmişim D1, birinde de yatay kesmişim D2 oluşmuş. Soru bana bunu anlatıyor. Ve bunların kıyaslanmasını mı sormuş? Evet. Şöyle yorumlayalım. Şimdi burada şöyle baktığım zaman mesela ben bir cismi alıp düşeyden kestiğim zaman dayanıklılığı nasıl değişir? Bunun dayanıklılığı, bu bir dikdörtgen prizma şeklinde bir cisim gibi de düşünebilirim. Dayanıklılığı 1 bölü yükseklikle orantılıydı. Yani kesit alanı bölü hacim dediğim zaman buradaki dikdörtgenler prizması için A çarpı B bölü A çarpı B çarpı C, yani kesit alanı bölü hacim yaptım. A'lar B'lere gitti. 1 bölü C, yani 1 bölü yükseklikte dayanıklılığın burada orantılı olduğundan bahsedeceğiz. Haliyle bu durumda şunu yapabilirim. Bunun da yüksekliği h kadar, düşey olarak kesmişim. Bunun da yüksekliği h kadar. O zaman birinci durumdaki dayanıklılık D1'e eşit olacak ki yüksekliği değişmemiş. Zaten şunu yapabilirim. Bunun kesit alanına 2S, ağırlığına 2G dediğimi düşünün. Pardon, hacmine mi? Ha. Hacmine 2V dediğimi düşünün. Ortadan tam 2'ye kestiğimde S kadar kesit alanı, V kadar hacmi olacak. Birincide de 2S bölü 2V idi. Bakın yine S bölü V, yine S bölü V kadar dayanıklılığım değişmedi. Yani şuradaki D, şuradaki D1'e eşit olarak çıktı. Buraya geldim, yatayda kesmişim. 1 bölü H ile orantılıydı. Tam yataydan kesip şuraya attığımda yüksekliği azalttığıma göre bununla orantılı olan dayanıklılığı arttıracağım. Dolayısıyla D2'nin de bunlardan büyük olduğunu söyleyebilirim. D2 büyüktür, D eşittir D1 şeklinde ifade edeceğiz. Bakalım. D2 büyüktür, D eşittir D1 şeklinde seçeneğimiz burada yer almakta. <clears throat> Checkpoint testimizi bitirdik. Sırada ne var? Karma teste devam edeceğiz.